Dönerboot. Ja, das Dönerboot schießt das Feuerwerk.
Evet, bekliyoruz.
Evet gençler. Havai fişekler başlıyor.
<clears throat> Öteki tarafta mı? Aa, gemide yapmışlar moruk bu sefer.
Gemide mi?
Evet.
Aa!
Oo. Şimdi herkes gidecek o tarafa, baksana.
Dur. Belki buradan da atarlar. Ey, man hat einen scheiß Empfang. Ich habe gar keinen Empfang. Jetzt.
Ne biçim müzik seçmişler böyle. Aleykümselam hacı. Sen kimsin? İsmini değiştirmişsin. Volki sen misin?
Ich glaube, du hast keinen Empfang, oder?
Ich hab Empfang moruk. Was laberst du?
Bende niye yok? Ich habe gar keinen.
Üç kişi izliyor. Dört kişi oldu. Evet.
Aa, benim Empfang gitti.
Benimkisi var da. Full emede.
Aa, Volkan hoş geldin. Bak havai fişeklere bak.
Hacım evet.
Woohoo!
Lan sikerim, böyle müzik mi çalınır yarraklar? Lan oğlum sen yatmadın mı? Git yat lan bebe. Sütünü, sütünü içmeyi unutma. Basket.
Aynen.
Hacım adamlar ekstra bu sene geminin ortasından fışkırtıyorlar. Baksana. <laughs> Evet, bugün buradaydık. Bu arkadaşların yanında.
Ya. Ama çok eğlendik.
Hacım.
Bayağı dans ettik. <laughs> Aa, benim şeyim yok.
Sen ne sen ne diyorsun hacım?
Sen devam et. Ben bir Neustart yapayım.
Sıkıntı yok. Deutsche Telekom lässt grüßen alle. Bak. Çok güzel şöyle.
Çok harika.
Daha das ist noch gar nichts. Daha şimdi yeni başladı bak. Birazdan büyük bumlar gelecek.
Aynen aynen kocaman.
Rahat on beş dakika sürer hacım.
Ee, ya. <laughs>
Evlendin evlendin amına koyayım. Of. Oo. Oha. Jetzt fängt an. Şimdi başladı gençler, evet. Yeah. Evet. Kışın gelmesi kutluyoruz Almanya'da gençler. Yaz bitti.
Yaz bitti.
Yaz bitti hacım.
Yaz bitti festivali bu.
Evet, yaz bitti festivali.
<laughs>
Çalışın durun amına koyayım. Bir dahaki yaza kadar.
Ich hab gar keinen Empfang. Baksana.
Sıkıntı yok. Bir, bir, bende var.
Aynen ama ben okuyamıyorum işte o yüzden.
Ya okumana gerek yok. Hacım burası Frankfurt, Frankfurt.
Frankfurt, Almanya, am Main.
Ya şimdi büyük büyükler gelecek de bunlar hava moruk. Bunlar milleti güldürmek daha kafile öne doğru ilerliyor. Evet. Güzel. Bir şimdi yedi sekiz dakikalık bir şov daha kaldı abi. on beş dakika sürüyor.
Az kalsın yakalanıyordum. Umarım görmediniz beni. Bugün çok yakalandım zaten.